Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün videoya Arjantin'in öz evladı Tyson Baba ile başlayayım dedim. En son hatırlıyorsanız bu çocuk dedim bayağıdır keyifsiz. Yanımıza gelip gitmiyor. Dediklerimden biraz nasihat çıkarmış. Şimdi yanıma gelmeye başladı arkadaşlar Tyson Baba. Oğlum özledik seni lan. Videoda bana saldırıyorsun, oynuyorsun, kayışlara saldırırdın. Şimdi yüzünü göremiyoruz aslanım. Ne oldu sana? Bu sıcaklar bizim Tyson Baba'yı perişan etti arkadaşlar. Sıcaklar çıktığından beri Tyson'ın tüm enerjisi, keyfi gitti. Dede ne haber dede? Bu arada dede nasıl arkadaşlar büyümesi falan gelişimi? Tabii kanlı ishal geçirmese daha da büyük olacaktı da. Daha boy atacak tabii. O daha şu an kaç aylık oldu? 8 aylık falan olması lazım herhalde. Gel bir de seni bir kucağıma alayım. Bak millet bir görsün. Hoppala! Aslanım benim. Daha bayağı bir boy atacak. Biliyorsunuz bir köpeğin gelişimi 3 yaşına kadar sürüyor. 2 yaşına kadar iyice bir boy atar. Aniden kafa falan vücut patlar. Ondan sonra dede kendini gösterir. Şimdi ben gelişimini beğeniyorum onun. Ama dediğim gibi kanlı ishal geçirmese biraz daha büyük olurdu arkadaşlar. Şimdi bugün konumuz çiftliğe yeni bir evlat geldi. Kendisi erkek Doberman yavrumuz. Çok güzel bir evlat, çok kaliteli bir evlat. Sadece çok bakımsız kalmış arkadaşlar. Biraz zayıf kalmış. Hatta bayağı bir zayıf kalmış. Birazdan göstereceğim, göreceksiniz. Bunlar da bana İstanbul'dan Roger kardeşim yolladı. Sağ olsun, ona da buradan selam olsun. O birisine sahiplendirmiş yavruyu. Sahiplendirdiği kişi de yavruyu hiç bakmamış. Ondan sonra yavruyu tekrardan almış. Sonra konuştuk, yavruyu ben aldım bu sefer ondan. Yavruyu çok beğendim. Bu King Doberman. Mesela bizim dede King değil. Yeni getirdiğimiz erkek King. King nasıl oluyor derseniz King'ler biraz daha büyük oluyorlar arkadaşlar. Gelişimini de zaten ilerleyen zamanda görürsünüz ama şu an tabii ki onu ilk tercihim sahiplendirmek olacak biraz kendini topladıktan sonra. Onun sebebi de erkek Doberman'ımız var zaten. İkinci bir erkeğe gerek yok arkadaşlar. Şimdi ben ona da bizim tavukların yumurtalarından haşladım. Dedim şu çiftliğe yeni gelmişken gel sana bir ziyafet çektirelim. Burayı sevsin, alışsın. Şimdi onun yanına geçeceğiz. Sizden ricam beni kırmayın. Onu göstermeden önce şu videoyu destek olmak için beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Bak destekleriniz benim için çok önemli. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Ve biliyorsunuz en çok yorum atanları da paylaşıyorum. Şu anda ekranda 3 kişiyi görüyorsunuz. Yorum atan, destek olan herkese çok teşekkür ederim. Gene bir sonraki videoda en çok yorum atanları paylaşacağım. Haberiniz olsun. Şimdi gelin bakalım aslanımızla bir tanışalım. Paşa ne haber paşa? Yakışıklı oğlum benim. Karizmanın öz evladı. Ne haber oğlum? Şu anda yeni oğlumuz arkadaşlar 55 günlük olması lazım. 55 veya 56 günlük. Kendisi yavru. Ama biraz halsiz. Yoldan geldiği için buraya İstanbul'dan geldi kendisi. Yaklaşık da 6,5-7 saat yol çekti. Yoldan gelmenin verdiği bir sersemlik var onda.
İlk onu ben doğumhaneye koydum getirdiğim zaman, orada takılıyorlardı. Dedim video başlarken burada rahat olsun. Oğlumuzu buraya alayım arkadaşlar. Gelin bir çıkaralım şimdi onu. Paşa gel. Çek bakalım ayağını. Gel oğlum gel. Arkaya gitme, buraya gel. Gel. Gel gel gel. Yakışıklım benim. Gel bakayım gel. Aslanım şimdi biraz bana alışık olmadığı için biraz çekiniyordu arkadaşlar. Tabii alışacak. Şu anda düşebileceği en iyi insanın eline düştü. Öncelikle şuradan iki kelam lafta bulunmak istiyorum. Ya bir insan evladı şu yavru köpeğe nasıl bakamaz arkadaşlar? Yani bu hayvana bu kadar yemek vermek zor mudur? Ben anlamıyorum bak. Hayvanın kaburgaları çıkmış piyasaya. Bildiğiniz kaburgaları sayılıyor. Zayıflıktan, açlıktan hayvan çökmüş. Yani biz burada yemin ediyorum 40-50 tane köpeğe bakıyoruz. Millet bir tane köpeğe bakamıyor. Benim buna aklım varmıyor. Bu vicdan işi değil arkadaşlar yani. Bir hayvana bir yemek vermek bu kadar zor olur mu ya? Eminim ki güzel beslense kalıbı falan oturur. Hatta bundan biraz daha büyük olurdu bu yavru. Çünkü kafa yapısı, fiziki yapısı benim çok hoşuma gitti. Şu an sadece zayıf olduğu için kendini göstermiyor. Fakat kilo aldıktan sonra emin olun ki hem enerjisi yerine gelecek, hem fiziği düzelecek, hem kafatası iyice büyüyecek. Zaten daha 55 veya 60 günlük de oluyor. Tam hatırlamıyorum. 55-60 günlük bir yavrumuz yani. Ama sizden ricam abi, bakamıyorsan sahiplenme hayvanları. Bir heves etmeyin yani. Ulan bir insan evladı buna yemek veremez mi ya? Hani bu yapanı ben Allah'a havale ediyorum. Sonuçta bunlar bizim Rabbimizin dilsiz kulları. Bunlar bize Rabbimizin emaneti. Sen elbet bu yavruya böyle bir ızdırap çektirdiysen Allah da onu sana çektirir diye düşünüyorum yani. Ama gerçekten çok üzüldüm yavrunun durumuna. Gelen enerjisi falan iyi. Şimdi ilk önceliğim onu gelin bir evlatlarla tanıştırmak istiyorum. Tamam mı? Ondan sonra da götüreceğim onu bir tavukların oraya. Tavukların orada bir karnını doyuracağız. Bizim yumurtayla bir ziyafet yapacağız aslana. Geç bakalım paşam. Şimdi buraya yeni geldiği için çekinir. De alışacak. Bak görüyor musun fiziği abi? Çok zayıf. Hayvanın bak affedersiniz yani götü çıkmış diyeyim yani. O kadar zayıflıktan kaburgaları hepsi piyasaya çıkmış. Ya toplarız onu. Onun en fazla benim yanımda 2 haftası var. 2 hafta içinde ben onu bomba gibi yaparım. Çok güzel olur. Toplar kendini. Şu anda benim için önemli olan diğer köpeklerle uyum sağlasın. Oynasın Asil. Bak Asil hemen ona bir baskınlık kurmaya çalışıyor. Gel oğlum. Gel oğlum gel aslanım benim gel. Şu an tayfanın hepsi toplandı. O şimdi buraya yeni geldi ya arkadaşlar. Çocukların hepsi onunla tanışmaya çalışıyor bak. Kaplan. Kaplan ona bir ana sıcaklığıyla yaklaşır. Kaplanın oyunu çok seviyorum ben de. Bu Asil biraz namussuzluk yapıyor bak. Asil sanki saldıracakmış gibi hareket yapıyor. Gel buraya. Oğlum gel. Dede bak bu sizin cinsten oğlum. Duydun mu? Aslında bu var ya dedeye 10 numara kanka olurdu ha bak. Vallahi diyorum. Tam dedenin kaleminde bir köpek. Dedeye de güzel kanka olurdu ama erkek yani. Bizim çiftlikte erkeğimiz olduğu için ikinci bir erkeğe gerek yok arkadaşlar Doberman olarak. O yüzden de bu yavruyu toplayayım, bir kiloyu aldırayım, ondan sonra vermeyi düşünüyorum. Şişt, Asil akıllıdır. Gel oğlum buraya gel. Gel paşam gel.
En çok Asil sevdi herhalde yavru. Yanından ayrılmıyor. Asil ama Asil'in kendisi de yavru olduğu için daha onu nasıl yaklaşacağını bilmiyor tabii. Ama bak yavruda şunu fark ettim ben arkadaşlar. Siz daha şimdi görüyorsunuz da ben gündüz de kafeste koyduğum zaman deniyordum onu. Dışarıdan köpeklere havlıyordu. Tamam mı? Yani o özgüvenini çok beğendim ben onun. İleride belli sert bir köpek olacak. Zaten Dobermanların geneli normalde sert köpekler. Asil bak zorlama yavru işte. Yoldan gelmiş yorgun. Aha geceyi buldu. <laughs> Gece bir süt emzir ona gece. Gece de kızıyor ki. Gel aslanım gel. Dur bir kucağıma alayım onu. Çok darladılar. Gel gel. Kim ıslattı seni böyle? Kim ıslattı seni böyle kim? Hadi gel tavukların oraya gidelim de bir yemek vereyim sana, tamam mı? Şimdi karnı açtır onun. Yoldan geldi ya arkadaşlar. Gelin bir karnını doyuralım öncesinde. Şimdi bak seni buraya salacağım da sakın tavuklara falan saldırayım deme. Duydun mu paşa? Sakın ha sakın. Dur bakalım. Şimdi arkadaşlar. O orada bir gezsin, bölgeye alırsın. Ben de gelin size göstereyim. Şöyle bizim tavukların yumurtalarını haşladım ona. Tamam mı? İyi bir kalsiyum takviyesi, protein takviyesi yapmamız lazım aslanımıza. O yüzden şöyle ona kaç tane oldu? 3-5 tane yumurtamız var. Tamam mı? Şöyle tost ekmeklerimiz var. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bunların hepsini gelin güzel bir şekilde karıştıralım. Şimdi şunları yumurtayla iyi bir harmanlayalım arkadaşlar ekmeği. Tamam mı? Yavrumuza güzel bir kalsiyum karbonhidrat patlaması yapmamız lazım ki tez zamanda ona kilo aldıralım, kendine gelsin. Ya yavru güzel abi. Yavruyu ben çok beğendim. Sadece dediğim gibi zayıf. O yüzden biraz kilo alması lazım. Kilo aldıktan sonra emin olun zımba gibi olacak. Şimdi şunu şöyle bir dökelim. Tavuklar siz de kendi yumurtanızı mı yiyeceksiniz? He? Tavuklar da yumurta istiyor. Tamam bak şunu al. Koydum oraya yiyin. Gel aslanım gel. Gel bakayım paşa gel. Al. Al oğlum. Heh, götürsün benim aslanım. Allah'ına kurban senin. Bak görüyor musun nasıl acıkmış. Hayvan aç. Hayvan zayıf. Anladın mı? Açlıktan hayvanın ayakta durmaya dengesi yok arkadaşlar. Horoz <laughs> saldırıyor bak oğlum, ben sana söyleyeyim, çok dikkat et sen. O cüce koçun horoz var ya. O biraz sıkıntı paşam. Heh, doyur bakalım aslanım karnını. Şimdi abi buna günlük. Tavuk da geldi yanına da. Tavuklar bir uzak durun lan. Bak <laughs> tavuklara saldıracak yalnız, o belli ediyor kendini şu anda. Yemeğe yanasınlar istemiyor diyor. Abi yavru olmasına rağmen maşallah özgüvenli ya. Vallahi ben çok beğendim. Ne diyordum? Günde şimdi buna böyle sabah, öğle, akşam takviye yapacağız abi. Günde 3 öğün.
Sadece protein değil, karbonhidrat takviyesi de yapacağız ki kilo alsın, kendine gelsin. Bu hayvanı 2 hafta sonra tanıyamayacaksınız. Ama tabii şu anlık onun öncesinde sahiplendirirsem belki gene sahiplendiririm. İyi bakacak, güzel bakacak insan denk gelirse. Haberiniz olsun. Tam belli değil yani. Sizce kalsın mı çiftlikte yoksa sahiplendireyim mi? Yorumlara bir yazın. Benim için sizin fikirleriniz önemli. Ben de bir düşüneyim ama gelecek açısından düşündüğüm zaman şöyle bir bakınca erkeğimiz olduğu için bir tane daha erkek düşünmüyorum da. Sizin de bu konuda yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Yazın aşağıya. Ona göre değerlendireceğim, bir karar vereceğim. Sahiplenmek isteyenler de olursa Instagram hesabım Tayfun Demirci TV. Oradan bana yazın, ulaşın arkadaşlar. Konuşuruz, görüşürüz. Ona göre anlaşırsak yavrumuzun da sahiplendirmesini yaparım. Türkiye'nin 81 iline gönderimini sağlarım. Haberiniz olsun. Ama güzel bakacaksanız yani. Ha. Bak almış birisi. Bir de bu yavruya para verip almış yani. Ulan para veriyorsun, hayvana yemek vermiyorsun. Yani ben de onu anlamıyorum. Hayvanı nasıl bu hale getirebiliyorsun yani? Aklım varmıyor benim yani. <laughs> Tavuklar da yiyor bak. Ulan tavuklar müsaade edin lan. Adam bir doyursun karnını. Tavuk da çok yüzsüz bir şey ya bak. Vallahi yüzsüz. <laughs> Bu arada bu çocuğun ismi ne olsun sizce? Buna bir isim önerin arkadaşlar. İyi bir tavsiye bekliyorum sizden. Oğlum beni boş ver. Beni gel yemeğini ye, tavuk yedirmezsin. Ha, ye onu sen. Aslında buna böyle Rex mi koysak? Ne diyorsunuz? Rex. Ya da Rex'i boş ver ya. Aklıma şimdi bir şey gelmedi. 40 tane de köpek var abi. Çok hepsine bir isim koyduk. Siz bana bir isim önerin. Oğlumuza yakışacak şanlı bir isim. Güzel Doberman'a yakışacak sert bir isim. Onu da koyalım. Bak iç parazit verecektim onu unuttum şimdi. Neyse bir yemeğini yesin o. Tamam mı? Gelin arkadaşlar ben de iç paraziti bir alayım. Ulan ben iç paraziti almaya gittim de tavuklar esir almış adamı. Ulan rahat bırakın lan adamı. Ha, ördekler de gelmeye başladı. Bak. <laughs> O raptoru görüyor musun? Ördeğe kafa tutuyor. Bak arkadaşlar şimdi şöyle elimde bir tane iç parazitimiz var. Bu 10 kiloya bir veriliyor. Bunun verilmesindeki amaç hayvanın vücudundaki parazitleri dışarı atmasını sağlamak. Öncelikle bu zayıflığın başlıca nedenlerinden biri yemek verildiği halde zayıfsa örnek vereyim parazit. Parazit köpeklerle zehirlenme yapar. Ben genelde köpeklerime ayda bir veriyorum bu paraziti hepsini. Düzenli bir şekilde. Çünkü vücudundaki parazitleri atsın, hayvan hasta olmasın diye. Çünkü parazit zehirlenmesi yaşarsa ölebilir. Özellikle bunu yavrularda daha çok yaşıyoruz mesela. O yüzden bu dönemlerde parazitini eksik etmememiz lazım abi. Anladınız mı? Oğlum doyurdun mu karnını? Keşke sana yemekten önce verseydim bunu da. Gel bakayım. Şimdi şu oğlumuza bunu bir yutturacağız arkadaşlar. Şöyle. Yut bakalım aslanım. Tamam mı? Asi dede. Ulan dedeye bak dedeye. Bunlar da kapıyı açmış burada namussuzlar. Durun. Tamam şimdi parazitini yutturduk. Daha parazit vermeyeceğim. Bundan bir 10 gün sonra da paraziti verdik ya. Aşılarına başlanacak arkadaşlar. Tamam mı? Ondan sonra daha sıkıntısı olmaz. Bak hayvanın karnı şişti. Bak göstersene yakından. Bak karnı nasıl şişmiş görüyor musun?
Hayvan aç diyorum daha size bak. Maşallah davul gibi oldu. Hala istiyor. Ye aslanım ye. İştahı iştahı çok güzel. Hastalığı yok çok şükür. Bir zayıf abi. Bir zayıf. Tavuklarla da anlaştı. Zaten bu dönemde salacaksın ki. Hey! Asil bak akıllı dur. Asil de Tyson'dan dayak yiyordu arkadaşlar. Oğlum doyurdun mu karnını? Şşt! Dede. Dede sen ne geziyorsun burada dede? He? Sen ne geziyorsun burada? Dede manyağı da kapıyı açtı, o da geliyor. Dur lan. Yaramaz. Yumurtanın kokusunu aldı ya onlar da. Bak dede dur oğlum dur tamam. Size de yapacağım yumurta tamam dur. Bekle. Sen yavruken az mı yedin lan? He? Onu kıskanıyor dede şimdi. Gel aslanım. Şimdi bu yavrumuzu gelin bir daha bir dışarı alalım arkadaşlar. Çok şükür karnını doyurduk. Enerjisi iştahı yerinde bak az önce dengesiz yürürken. Şimdi o denge düzeldi fark ettiniz mi? Açlıktan daha yoldan gelmiş hayvan. Gelin bakayım. Durun bakalım aslanlarım. Dur dede sen çok mu kıskandın bunu? He? Vallahi dede normalde başka köpeğe böyle yapmaz daha. Herhalde Doberman diye bunu çok kıskandı arkadaşlar. Geç bakayım aslanım. Bunlar senin abilerin ablaların tamam mı aslanım? Bunlarla iyi geçin. İyi anlaş, bir problem yaşama. Bunlar seni koruyup kollar paşa paşa. Gel bakayım gel. Gel. Hadi gidiyoruz. Gel oğlum Rex. Rex gel. Gel Rex gel. Hadi bakayım. Geliyor mu? Geliyor bak. O da artık yamyam tayfanın bir üyesi oldu abi. Bu da geleceğin yamyamı. Aslanım benim gel. Hadi bakayım paşam. İnatla kameraya doğru gidiyorum. Duymuyor musun sen beni? Yoksa bu da bizim Beti gibi sağır mı yoksa? Değil tabii de. O şimdi yeni çıkardım ya buraya. Bir bölgeye alışmak istiyor. Alışsın. Ama çok hoşuma giden bir şey oldu bak. Normalde bizim köpekler yabancı köpeği istemiyor biliyorsunuz yani. Ama bak hepsi bu yeni gelen yavruyu sahiplendi abi. Bak hepsi sevdi onu, gördünüz mü? Sen bunlarla geçinebilirsin oğlum. Seni salık bırakayım o zaman. Tamam Rex. Yani tabii riske atmamak lazım. Bunlar kendi önlerinde yemek olsa Rex'i ısırabilir arkadaşlar. Genel olarak uyumlu da. Örnek vereyim, bir şeyle ilgili tehdit görürlerse problem olur. Gel bakayım Rex. Seni şimdi oğlum geri kafesine koyalım. Tamam. Bu kadar gezdiğin yeter mi paşam? He? Asil ne kadar kıskanç bir kızsın sen ya. Kimseyi sevmemi istemiyor arkadaş ya. Rex de yakıştı ha buna aslında. Vallahi Rex koyayım mı koymayayım mı kararsız kaldım abi. Sizlerin iyi, daha iyisi tavsiyesi varsa yazın abi yorumlara. Gel bakayım aslanım. Şimdi bu kadar gezdiği yeter arkadaşlar. Geri kafesine koyalım Rex'i. Tamam mı? Şimdi bir alışma sürecinde buraya dediğim gibi. Hiçbir şekilde riske atmayalım bunu. Asil dışarıda gel. Asil'den biraz çekiniyorum. Şimdi güzel gidiyor da ben görmeden bu kerata aniden ısırır gibi onu. Doyurdu mu paşam karnını? Hadi suyunu da orada iç bakayım suyunu. Tamam. Şimdi burada kalmayacak onu. Akşam geri doğumhaneye alacağım arkadaşlar. Yavru oldukları için üşümesinler diye oraya yer yaptım. Oraya koyuyorum onu.
Ama şimdi gündüzleri güneş görsün abi. Burada takılsın yani. Bir de arkadaşlar şurada şuna değineceğim. Bazıları yazıyor yorumlara o köpeği sal, bu köpeği sal, salmıyor musun gibisinden. Köpeklerin hepsini devamlı salıyorum arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz bak. Gelin ilk bir Asil'i kapatalım. Kimleri saldığımı bir izleyin. Tamam mı? Sıra sıra abi, sıra sıra köpeklerin hepsini sıra sıra. Asil gel. Asil'i ilk bir kapatalım da şimdi kehribarı falan saracağım. Asil biraz yaramazlık yapıyor. Kavga edebiliyor. Geçen çünkü Asya'ya bile kafa tutan manyaktan ne bekliyorsun yani sen? Anladın mı? Geç bakayım kızım şuraya sen. Hoppala. Sabahtan beri geziyorsun Asil, yeter. Az önce de Harley'i salıktı. Harley'i kapattım Joker'in yanında. Kendisi oraya gitmek istiyordu. Şimdi erkek köpek kim var dışarıda? Tyson'da dede. Pusat geç paşam. Geç Pusat. Bella seni salmıyorum şimdi. Yok, Bella'yı salmayacağım. Kerimar'ı saldım. Pusat gel. Pusat gel oğlum. Prenses gel kızım. Geç prenses. Geç. Keo. Keo inşallah kavga etmezsin. Bu geçen çünkü beni sinirlendirdi ya. Atak yapabiliyor bazen. Keo geç yavrum. Juliet seni salamam şimdi. Dur sen. Erkek kim var dışarıda? Pusat. Romeo'yu salacaktım da olmaz, dur. Şimdi Mia'yı salalım. Mia kavga eder mi? Etmez tahminim. Leo'yu da salalım. Gel bakayım aslanım. Leo gel. Gel paşam. Geç Leo, Leo. Tamam. Şimdi hepsi şöyle bir geçsin. Leo'ya sakın bir şey deme Pusat. <laughs> Leo bizim bebeğimiz. Bunların hepsini sıra sıra salıyorum arkadaşlar. Köpekleri kapatıyorum, ayırıyorum, seçiyorum. Anladınız mı? Devamlı yani salıyoruz. Ben videolarda daha uyumları daha fazla köpek olsun diye. Mesela şimdi bu tayfayı saldım. Ama devamlı hepsini bir arada salmıyorum. Bazen geçinemiyorlar çünkü. O yüzden videolarda daha çok köpek görünsün. Daha uyumlu olanları salayım, sıkıntı yaşamayayım diye salıyorum. Anladın mı? Bak şimdi Leo'yu da mesela saldık. Leo şu an çok güzel. Sosyalleşiyor hepsine bak. Kimse bir şey demedi Leo'ya. Leo, Leo. Zaman da ne hızlı geçiyor. Leo kocaman oldu kerata ya. Gece <laughs> gece sevdi Leo'yu. Leo gez paşam. Sana zarar verecek kimse yok zaten. Ondan sonra bak Juliet'i de salardım da. Juliet'in kavga edeceği köpek var mı ki? Şimdi bir bakayım. Ya Juliet'in de biraz sağa solu belli olmuyor. Yok, onu salmam arkadaşlar. Marla sakın kimseye bir şey deme. Marla tüylerini kabartmış çünkü de. Tamam, gezin bakayım aslanlarım. Şimdi kimi salabiliriz? Escobar'la Natasha'yı da salabilirim. Hatta gelin onları da bir salayım. Sularını dökmüşler çünkü. Gel bakalım. Sonra Maraz'ı salayım. Tamam mı? Hepsi beraber gezsinler. Ama Pusat işte biraz sıkıntı. Bazıları diyor bana Pusat'ı bağla da. Bağlamaya alışık değil, o yüzden ellemiyorum onu. Bir de adını siz koyun. Kavgacı olduğu için arkadaşlar genelde salamıyorum onu. Dur Asya gelmeden Maraz gel hemen. Geç aslanım. Tamam. Maraz Maraz. Escobar'la Natasha'yı salacağız da. Bu manyak Escobar Leo'ya bir şey demez iş. Ulan dur, her yeri bir çamur ettim be mübareğin çocuğu. Şu bahçede bir kere temiz gezeyim ya. Bir kere de bir temiz gezeyim evladım ya. Vallahi billahi. Leo, Leo. Ağzıma... Bak Escobar. Yerlere suyu dökmüş ya arkadaşlar. Zıplıyor zıplıyor. Bak. Allah'ın manyakları ya. Bunlar psikopat ya. Leo gel, gitme oraya Leo. Leo gel. Tamam, Escobar'la Natasha uçuşta. Leo sen gel oğlum. Asya'nın yanına gitme bak. Asya kızar sana. Leo gel. Gel paşam. Arkada durma. Tamam mı oğlum? Şunların suyunu bir daha koyacağız. Aman kim o arkamdaki ya? Şu şurada kalsın. Gördün mü? Bunların hepsini salıyorum arkadaşlar ben. Gelin bakayım. Gelin gençler, gel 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 gel. Haydi. Gel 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 gel. Faysal baba sen de gel Faysal. Sen geçenki videoda beni niye düşürdün lan? He? Geçenki videoda beni niye düşürdün beni? Ben orada köpekler kovalıyor sandım Faysal'ı da. Kimse kovalamıyormuş arkadaşlar meğerse ben öyle sanmışım. Kendi orada bir anlık gaza gelmiş. Hemen fırlatmış beni yere. Videoyu izleyince gördüm. Şimdi ona bindiğin zaman böyle tutacak bir şey yok ya. Tutacak bir şey olmadığı için dengeyi sağlayamıyorsun. Dur Leo'yu bir Faysal'a bindireyim bakayım. Leo gel. Gel oğlum gel, seni Faysal abim bir gezdirsin bakalım gel. Heh. Hayır Escobar. Gaza gelme ha. Hadi Faysal abin gezdirsin seni bakayım. Dur şimdi Faysal'ın yanında fazla durmayalım da. Bu Escobar'la Natasha gaza gelip ona saldırmasınlar sonra. Bunların hepsini böyle sıra sıra salıyorum abi. <coughs> Sonra doğumhanede geliyor sıra. Orada da böyle salamadıklarım da var. Bağlıyorum onları. Öyle yeni geldim Medusa falan biraz sıkıntı. O kere de kavgacı. Joker'i de saldım az önce videodan önce. O da geziyordu. Anladın mı? Bak bak hepsi takılıyor. Sıra sıra ama Natasha gel buraya. Bak Zara'yla kavga edecekler. Natasha gel. Akıllı durun kızım. <laughs> Leo bunlarla iyi mi? Leo sen de artık yamyam tayfadansın oğlum. <laughs> Leo'ya bak hepsinin peşinde geziyor. <laughs> Leo, Leo yakıştı lan ona kerata. Gel. Leo gel. <laughs> Gel senin o baba kulaklarını. Tatlı oğlum benim. Ne tatlısın sen öyle. Ne tatlı. Yalnız bak gecenin yavrularla arası çok iyi. Özellikle yavru gördü mü bak onu seviyor hemen, gördün mü? Gece gece Leo gel. Leo gel Leo. Aa Maras Paşa geliyor. Gel aslanım. Leo harbiden uyumlu oldu bak şu an. Yamyam tayfadan hiçbiri ona bir şey demedi. Ama tabii burada mesele bu kadar hayvanı bir arada alıştırabilmek gerçekten büyük bir sorumluluk arkadaşlar. Bak yemin ediyorum bu dışarıdan kolay görünmesin size. Bunları gerçekten alıştırabilmek çok büyük bir zor süreç. Biz bunu zamanla yapa yapa başardık. Kavga ettiler, anlaştılar, tartıştılar, ısırdılar. Oldu ama sonuç olarak görüyorsunuz yani. Belki dışarıda şu an salık 20'yi geçkin köpek vardır abi. Anladın mı? Bak 20'yi geçkin köpek vardır. Maşallah hepsi uyumlu. Leo gel ben gidiyorum.
Anan nereye gitti anan? Mia! Mia nerede? O Mia manyağı tavuklar oraya giriyordu arkadaşlar. Oraya doğru bir gidelim şimdi tavuklar oraya girmesin. Bu arada bahçedeki otlar da çok uzadı. Bunları bir kesmem lazım. En sevmediğim iş gene bu ot kesme işi. Baksana her yer acayip pis durmaya başladı da. Bunları bakalım bir yakın zamanda üşenmezsem keseceğim abi. Leo gel. Leo da maşallah nasıl akıllı bak, yanımdan ayrılmıyor. Leo, Leo. Yakışıklı oğlum benim. Çok ayak altında gezme, gel buraya. Gel buraya gel. Pusat Baba da bak sıkıntı yapmadı şimdi, görüyor musunuz? Pusat gel. O da tüye girdiği için çok kötü duruyor da. Oğlum sen çok kavgacısın bak. Duydun mu oğlum? Kimseyle kavga etme. Eskiden salıyordum hep seni ben. Sonra kavgacı olduğu için kapamak zorunda kaldım arkadaşlar. Neyse bugün de sizlere... Leo ne buldun lan? Kemik mi buldun? He? Kemik mi buldun? Yakışıklı. Hop. Hadi bakalım. Hop. Hadi bir daha. Hop. Dur lan Bilek. Bilek de oyuncak sandı onu. Taş sandı herhalde onu. <laughs> Onunla oynayacak. Ne diyordum? Bugün de sizlere yeni evladı göstereyim dedim arkadaşlar. Çiftliğimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah onun da gelişim sürecini izleyeceksiniz. Dediğim gibi düşebileceği insanın en iyi insanın eline düştü. Onu ben yakın zamanda toplarım. Kendine gelir. Ondan sonra sahiplendirmesini yaparım arkadaşlar. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.